Sev beni. Güçlü kollarına al beni.
Canın sıkılıyor yine senin.
Hiç iyi değilim Tan. Belki de bir doktora görünmem gerekli. Bir psikiyatriste. Düşlerime girmeye başladı. Anlatmaya utanıyorum.
Utanacak ne var? Suçlu olan sen değilsin.
Anlamıyorsun. Onu düşlerimde görüyorum. Hem de sevişirken. Bana tecavüz etmiyor. Onunla sevişiyorum. Hem de isteyerek.
Anlamadım.
Artık dayanacak gücüm kalmadı. Sen bile bana bir tuhaf bakıyorsun. Anlamıyorsun beni.
Saçmalıyorsun. Seni seviyorum. Yarın bir tekne bakacağım, denize açılırız. Seni tedavi edeceğim.
Nasıl?
Sevişerek.